Tabii şimdi Bodrum'da taksi olmadığı için biz ta İzmir'den kalkıp gelip adam alıyoruz. Niye? Çünkü Bodrum'da taksi yok. Bodrum'da taksi yok.
Oğlum sıradan müşteri değil adamlar. Görünmek istemiyorlar.
Pis iş bu. Kesin. Sen yakacaksın bizim başımıza.
Diyene bak ya, sanki bana banka memuru.
Nereye bırakacağım?
Bilmiyorum oğlum ben de işte. Söyleyecek adamlar onu.
Bir de <laughs> gibi erken geldik. Of! Ne of! Sevmiyorum oğlum ben Bodrum'u. Başkasını getirseydin keşke. Atla.
Ne?
Yürü biraz hava al. İyi gelir. Benim bir yere gitmem lazım.
Al işte ya. Al işte ya. Ben biliyordum abi başıma geleceği. Ben gitmem abi Bodrum'a. Şimdi sen var ya gerçekten çok bir adamsın.
Lan sana ne? İn.
Oğlum şunu anla artık lan. Siz birbirinize iyi gelmiyorsunuz. Daha kötüsü Metinciğim, sen Sibel'e hiç iyi gelmiyorsun.
Tamam be sus. İn.
Bana kızgınsa söyle ona, hep senin yüzünden arayıp sormadım. Yoksa ben seviyorum Sibel'i.
Tabii tabii. Kavurmalı yumurtanı da çok özlemiş Erol derim. Hadi git. Geleceğim hadi.
Ne haber?
İyidir senden.
İyi. Sen öyle bir daha aramayınca sormayınca dedim herhalde sevmedi beni. Aramayacak bir daha.
Yok be Eliz. Benimki bir türlü gitmek bilmedi İstanbul'a.
İnanayım mı?
İnan. Koyarım önüne beş yüz euroyu. Ondan sonra ben ne dersem o.
Ben öyle bir kadın mıyım?
Öyle değil misin? Eliz'im.
Eliz mi? Eliz ne lan? Bak bana bak. Şimdi de Eliz mi olduk? Sen var ya, sen kadınların yüz karasısın be. Sen insan değilsin be.
Yakışıklı abim. Canımın içi, sen bunun yeni kurbanı mısın? Ya sen bunun tipi gibi de durmuyorsun ama. Bak tipi bile değilsin sen bunun.
Birader, bir sakin ol.
Ben sakinim.
Metin! Kes sesini artık uzar.
Sakın! Sen benim adımı ağzına almayacaksın. Duydun mu lan? Evlerim vardı lan. Arabalarım vardı. Hepsi gitti. Sen benim adımı ağzına almayacaksın, anladın mı? Abim, yakışıklı abim. Bak benim burada teknelerim vardı. Öküz gibi bir hayat yaşıyordum ben. Sonra bu namussuz sen benim hayatıma bir gir. Birdi, ikiydi derken yok efendim karına söylerim. Yok videolarını çektim internete koyarım. Bu benim. Hayatımı yok etti. Sen yapma abi. Abicim sen kurtar kendini, yapma. Bak ileride bana teşekkür edeceksin. Bak yemin ederim. Sibel ne haber? Oh. Ne yapıyorsun ya?
Ne oldu? Bülbül gibi şakıyordun az önce. Yine niye sustun?
Ne bileyim ya. Seni gördüm ya. Dil seçeneğim değişiyor.
Niye geldin sen? Hı? Niye geldin Metin? Aradan o kadar yıl geçmiş. Niye geldin Metin?
Seni görmeye.
Beş yıl sonra. Beş yıl sonra beni görmeye mi geldin sen? Derdin neyse söyle. Derdine bir çare bulalım senin. Ama palavralarını kendine sakla, tamam mı? Paraya mı ihtiyacın var, ha? Kalacak yerim yok, söyle. İşim gücüm var, beni yorma ama Metin.
Bir işe geldim. Yarın gece döneceğim.
İşe geldin. İyi. İyi, güzel. Evin anahtarı, biliyorsun yani ev aynı yerde. Gelir kalırsın bir gece ama. Bir gece Metin. Sonra da bana görünmeden defolur gidersin, tamam mı?
İki dakika dur. Sibel iki dakika, iki dakika dur. İki dakika. İki dakika.
Rezil olmadan oturalım konuşalım.
Ne? Sen bana mı dedin? Rezil olmadan diye bana mı söyledin? Rezil olan biri varsa o da sensin. Sensin. Biraz sıkılınca kaç. Azıcık kuyruğun sıkışınca git. Ben sana ne yapıyorsam müstahak be. Ben sana ne yaptıysam müstahak Metin.
Seni o kadar özledim ki. Görmek istedim.
Harika. Özledin geldin. Özledin gördün bak çok iyiyim. Ben var ya ben sensiz çok iyiyim. Görüyorsun değil mi? Ama git. Git Metin, benim aklımla oynama. Benim dengemi bozma Metin, git ne olursun. Lütfen.